İsmim Nedim Keskin. 1986 doğumluyum. Şu anda 2020 yılındayız. 34 yaşındayım. Çocukluğumdan beri ahşap işlerine meraklıyım. Bu işlerin içinde doğdum, büyüdüm. Ben mesleğin de kaderin en önemli parçalarından birisi olduğu inancındayım. Yani kaderinizde bir meslek yazılıysa, aileniz geleneğinde o meslek varsa bence onu değiştiremezsiniz. Ben değiştirmedim. Değiştirmeyi de düşünmedim zaten. Çocukluğumdan beri bu işin içinde olduğumu söyledim. 6-7 yaşımdayken çok iyi hatırlıyorum. Babama yavaştan yardımım dokunuyordu. Ondan öncesinde de yanında oynardım. Bazen kendime küçük oyuncaklar yapmayı denerdim. Bazen elime çekiç vururdum. Bazen babamı meşgul ederdim. Baba şu tahtayı şuradan keser misin gibi ricalarım olurdu. 2016 yılına kadar babamla bu şekilde geldik. 30 yaşımdayken babamı kaybettim. Hakkın rahmetine kavuştu. Mekanı cennet olsun. Atölyemizi iğneden ipliğe her şeyle o kurdu. Tarihi 80'li yıl, yani 80'in başına dayanır. O günden bugüne her yıl kendini geliştirerek, gerektiğinde yeni makineler alıp eskilerini bakımlattırarak bugüne kadar geldi. Aslında ben üniversite okudum. Öğretmenlik bitirdim. İngilizce öğretmeni oldum. Ancak yine de bu geleneği devam ettirmeyi tercih ediyoruz. 2016 yılında babamın vefatından sonra atölyeyi kesinlikle dağıtmadım. Kiraya isteyenler yahut makinaları satmamı isteyenler oldu, müşteri çıkanlar. Ben hiçbir şey yapmasam da bana ekonomik olarak zararı bile olsa kesinlikle dağıtmayacağımı, yemeğe ekmeğim olduğu müddetçe en azından sahip çıkacağımı söyledim. Hatta teklif edildiğinde bile hoş karşılayamıyorum. Babamdan hepsi birer hatıra gibi geliyor bana. Babam İyi bir ustaydı, ahşap ustasıydı. Şimdi giderek ustalar azalıyor, her şey hazıra ve mobilyaya dönüşüyor. Benim babam çam tahtası gibi kokardı. Çam çok güzel kokar. Sabahları atölyeyi bazen açıyorum ve burnuma direkt çam kokusu geliyor. O koku beni ta çocukluğuma, babamla birlikte yaşadığımız yıllara götürüyor. Babam 1954 doğumlu Remzi Keskin. Herkes Remzi Usta diye bilirdi. Ustalığı o da benim gibi yine kader olduğunu söylemiştim. Babasından değil ama dedesinden öğrendi. Babam ustalığı dedesinden öğrendi. Yeri gelmişken dedesinden de bahsedelim. Babamın dedesi, benim büyük dedem Kamil Keskin. O da sadece Kamil Usta namıyla bilinir. Eskiden bu makinalar hiç yokken, el hızarlarıyla ağaç biçilirken, baltalarla yontulurken nice evler yapmış. Bildiğimiz gibi Karadeniz'in ev anlayışı tamamen ahşaptan oluşur. Ne evler, ne camiler yapmış. Hatta günümüzde bazıları restorasyona giriyor ve ustalar şaşırıyor. Bunu yapan insanlar zamanında nasıl yapmış diye. O günkü imkanlarla yine ustalığı babama öğretmiş. Babam da giderek değişen ve gelişen marangozluğa bu şekilde devam etmiş. Kamil dedemin yaptığı eserler var, evler var. Çok sayıda evler var. Şimdi evin duvarının içini göremeyeceğimize göre tavanına, yani içten baktığımızda gördüğümüz tavanına, merdivenlerine, merdiven başlarına, balkonundaki ya da cumbasındaki el işçiliği tahtalara baktığımızda gerçekten onların ne kadar zaman aldığı, ne ince uğraşlar gerektirdiğini görüyoruz. Kasabamızın merkez camisi, yani aşağıda olan cami dedem tarafından restore edilmiş. Dedemle bir usta, ustayı hatırlamıyorum şu anda. Dedemle ikisi restore etmiş. Aslında ben yapmışlar diye biliyordum. Tarihçesini araştırdığımda caminin tarihi çok daha geriye gidiyor. Meğer dedemin sağlığında, Kamil Usta'nın sağlığında o cami bir restorasyon görmüş ve içi komple değişmiş. Tavanındaki, mihrabındaki, hutbesindeki el oyması tahtalar, ahşap yapılar dedeme ve usta arkadaşına ait olduğunu öğrendim.
Babam 70'li yılların sonunda asker dönüşü Bursa'ya gitmiş. Bursa'da hatta yaşayan arkadaşları da var, şahitleri. Çalışmışlar bir şantiyede. Babam eli yatkın olduğu için marangoz ustalığı yapmış orada. Ama hiçbir şeyi yok. Makine namına, herhangi bir el aleti adına hiçbir şeyi yok. Orada normal diğerleri gibi çalışmış ve orada bu makinaların hepsi Bursa malıdır. Bursa'da biriktirdiği paralarla hep bu makinaları almış. Askerlik dönüşü en büyük ablam yeni doğduğu zamanlar bu makinaları oradan kazanıp köye gelmiş ve işte 80'li yıllarda atölyeciliğe başlamış. Bunun devamında bazı yıllar İstanbul'da, bazen Erbaa'da bir dükkanımız vardı. En sonunda buraya taşındık. Şimdilik burada geleneğimiz devam ediyor. Az önce de söylediğim gibi hobi ve biraz da kader. Bırakmak istesem bile o beni bırakmıyor. Çocuklara tahtaravelli, salıncak, kaydırak gibi şeyler yaptım. Bunların mini maketlerini yaptım önce oynasınlar diye. Çok beğendiler. Hatta benim çocuklardan görenlere de yaptım hediye olsun diye. Ondan sonra bunların büyüklerini yaptım. Bizim yukarıda yaylada büyük bir salıncak yaptım. Gençler gidip orada sallanıyorlar. Çok sağlam bir şekilde zincirle bağladım onu. İsteyen oturabiliyor, sallanabiliyor. Gençler oradan sosyal medyaya resim atıyorlar, paylaşıyorlar. Bizim olduğunu bile bilmiyorlar ve ben onlara rast geldiğimde çok mutlu oluyorum. Hiç işim olmadığı bir gün o atölyeye inip tekerlekli, direksiyonlu bir araba yapıyorum. Benim iki kızım var, yeri gelmişken söyleyeyim. Kızlarımın birisi çok küçük ama birisi bu işlere çok meraklı. Bazen o bana söylüyor, babacığım bana bir tane şundan yapar mısın? Ve dikkat ediyorum, en sevdiği oyuncaklar atölyede birlikte yaptığımız oyuncaklar. Atölye benim için özel, hatta kutsal bir yer. Çünkü babamın tek geçim kaynağı bu atölyeydi. Köyde yaşamamıza rağmen fazla çiftçilikle ilgilenmez, tamamen burayla ilgilenir. Geçimini buradan sağlardı. Örneğin ben az önce üniversite okuyup öğretmen olduğumu söyledim. Beni tabii ki buranın geliriyle bugünlere getirdi. 3 tane de ablam var, 4 kardeşiz biz. Onları da, yani bütün ailenin geçimini bu atölyeyle sağladı, bizi bugünlere getirdi.
O yüzden benim için kutsal ve az önce de söylediğim gibi satılması yahut kiralanması söz konusu olmayan bir yer. Şimdi marangozlukla öğretmenliğin çok yakından bazen ilişkisi olabiliyor. 7-8 okulda çalıştım bu yaşıma kadar. Her gittiğim okulun kapı kolları yahut göze batan yerleri, mobilyalarında eksikleri, sınıf dolapları, bazen öğretmen arkadaşlar yeni bir eşya satın aldıklarında kurulumu gibi her şeyle ilgileniyorum. Bunu zevkle yapıyorum. Çalıştığım şehirlerde bazen bir marangoza işim düşüyor. Oraya gittiğimde içeri adım atarken ki bu tahta, ahşap, özellikle de çam kokusu beni mest ediyor, geçmişe götürüyor ve atölyeyi tekrar özlememe sebep oluyor. Şimdi dediğiniz gibi insanlar yeniden ahşapa yöneliyor. Çünkü insan doğal bir varlık, ahşap da doğal bir varlık. Diğer bahsettikleriniz ise oldukça yapay, hatta sağlığa ne derece yani zararlı bilmiyorum ama sonuç olarak sağlığa zararlı ürünler. Örneğin bazen burada sunta medefe parçalarken tozu beni tıkıyor, öksürtüyor, mola vermem gerekiyor. Ancak çam tahtası bu şekilde bir zarar vermiyor. İnsanlar el işçiliğine, doğal görünüme tekrar yeniden merak sarmaya başladı. Bu sektörde maalesef birçok diğer sektör gibi yeni ustalar yetişmiyor. Çıraklık sistemi eskisi gibi yok. Gençlerimiz, özellikle de iş arayan, meslek arayan gençlerimiz keşke bu işe birazcık yönelseler. Çünkü kasabamız adına konuşalım. Küçük bir örneklemde bile talep çok yoğun. İnsanların ahşap işlerine yahut tarımda kullanacakları ahşapla ilgili eşyalara ihtiyaçları var. Örneğin adamın küçük bir işi bile olsa burada bulamayınca şehre gitmesi, çünkü çevre köylerde de yok, gerekiyor. Bu durumda da bu hem maliyet kaybına hem zaman kaybına yol açıyor. Zaten şehirlerdeki esnaflar da öyle küçük işlerle, anlık işlerle çok uğraşmıyor. Gençlerimiz adına keşke bu işten faydalanmak, ekmeğini bu işten kazanmak isteyenler çıksa. Şimdiki gençlerimiz daha çok sigortalı küçük bir iş istiyorlar. Halbuki böyle bir yer çalıştırsalar, bu işe meraklansalar, öğrenseler çok daha fazlasını kazanabilirler. Benim babam ömrü boyunca hiç kimseye muhtaç olmadan bu işle ailesini bol bol geçindirdi. Rabbim rahmetiyle muamele etsin. Size çok teşekkür ederim.
Bu konuyla ilgilendiğiniz, beni geçmişe götürüp hatıralarımı tekrardan hatırlattığınız için, mesleğimizle, yani bu meslekle ilgili ayrıntıları, atölyemizi, beni, ailemizi, aile geçmişimizi, marangozluk geçmişimizi merak ettiğiniz ve canlandırdığınız için gerçekten sonsuz teşekkür ediyorum.